Hadi.
Evet arkadaşlar, bugün saklambaç oynuyoruz. Sizi çok seviyorum.
Ben de aa, elini bir kırarım ha.
Aa!
Kırdım elini.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Gördüm.
Gördüm.
Oynayalım mı Lina? Bir şey istiyor mu Lina?
Hayır.
Oynayalım mı? Ya!
Ben buradayım kaldım ama. Ben burada kaldım. Diğer çocuklar.
Bir çocuk kaldı, bekle.
Sonuncu çocuk kaldı. Bir çocuk kaldı.
Orada.
Orada. Gördük. Orada, orada, orada.
Gördüm.
Gördüm.
Sobele. Siz oyun oynamıyorsunuz değil mi? Tamam.
Arda abi oynamıyormuş.
Yerden yüksek mi oynamak istiyorum?
Hı hı dedi.
Tamam, yerden yüksek mi istiyorum? Sayıyorum hadi.
Hayır, yerden işlek oynuyorum şimdi.
Bu turdan sonra son son.
Tamam.
Son. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Mal gibi arkadaş olduğumuz arkasında durduk. Kerem lafı çıkarttı. Sonra biz de arkadaşlığımız bozulmasın diye biz de kendi aramızda böyle konuşuyorduk. İşte altıncı sınıf muhabbeti. Sonra işte arkadaşımız
Önüm, arkam, sağım, solum, sabe, saklamena be. Sabeleyim mi?
Dur. Bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım. Evet.
Ya! Ne buraya? Melek, melek, melek.
Ebeyim, ebeyim, ebeyim. Ben ebeyim,
Kanlara kaçar. Kanlara da kaçar. Kanka.
Oyun oynayalım mı?
Ben, ben, ben getirsem, hayır.
Ha?
Ben getirsem yüz çakarım.
Size bütün kartları verin, ben oynamıyorum artık.
Tamam ver ver. Ver. Hepsini bana ver.
Ama bizim olmuyor değil mi?
Sizin olsun, ben istemiyorum.
Ben
Şimdi yerden sık oynayalım, gel.
ben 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 beş dakika.
Al.
Arda abi. Hepsini Ayaz'a ver. Ben
Al Ayaz. Ben zaten daha kart almayacağım, istemiyorum.
Ee,
Senin olsun.
teşekkürler Arda abi.
Başka bir isteğin var mı? Oynayalım mı? Ben almayacağım daha kart, istemiyorum. Bir şey olacak mı Kemal? Ha?
Kart da istemiyorum.
Oyun istiyor mu?
Hayır.
Nasılsınız abi? Oynamak istiyor musun? Oynayalım mı yerden şekere başka bir şey? Ha?
Yerden ya ben yerden
Oynayalım. İstiyor mu? Hadi başladık yerden şey.
yerden yükseğe başladık.
Hadi. Kaç? Ebe. Yine hadi yerden şık oynasın, tamam mı?
Ben mi yapacağım?
Sen ebesin, sen yapacaksın. <laughs>
Arda abi.
Abla bir oyun bitsin ondan sonra beş dakika. İki dakika olsun gidelim.
Hadi bak.
Kaç kaç kaç. <laughs>
Ya. Kendine güvenme bak.
Ebele beni ebele.
Ebelerim.
Ebele. Ebele beni.
Evet.
Aa, kemiklerim kırıldı.
Ben ebelerim.
Ben ebeyim.
Beni yakalayabilirsin.
Ebe.
Beni yakalayabilirsin.
Ebe.
Hayır yüksekte.
Ayağın yerde değdim.
Evet. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Evet.
Bir bakalım. Başka zaman. Müsait değilsin değil mi abla? Müsait değilsin değil mi? Başka zaman sözün olsun abla. Görüşürüz Kemal. Ebe. Başka bir isteğin var mı?
Yok.
<laughs> Abi. Ah. Oyun oynayalım mı? Ha? Ebeleyemedim ki. Dinleneceğim mi? Arda abin eğlenceli değil mi? Ha? Eğlenceliyim, o kadar sıkıcı değilim. Sonra devam edelim mi oyuna?
Ben başladım diye. Ebe.
Ebeledim Lina çık yükse. Gel ebele gel. Lina bak şimdi. Hayır yüksekteyken ebeleyemiyorsun. Hayır yüksek. Allah sana ver. Versin ya. Aşağı gel. Dur aşağı gel beni ebele. Öğreteceğiz Lina dur. Öğreteceğiz ama dur. Gel ebele beni gel.
Ebe.
Aa, melek bu melek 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 melek.
Ay.
Hadi. Ah ebelendin. E, bu arada rahatsız etmedim değil mi? Kusura bakmayın. Bir isteğiniz yok mu oynayalım? Boyama kitabı vereyim. Abi alaydın şu kardeşinden be. Kitap ya. Önemli değil. Gördün mü? Ben çok seviyorum seni ya. Bir isteğin var mı Ayaz? Oyun oynayalım mı?
Gidiyoruz biz.
O kartlar da helal olsun olsun. Senin kısmetinmiş. Kart hediye ettim Ayaz'a ben. O da bunun karşılığında dersine daha çok çalışacak. Değil mi Hayat? Değil mi Hayat? Yabancı dilini geliştirecek. Başka bir isteğin var mı? Dil çalış, dil. Oyun oynayalım mı?
Seksek oyun oynayayım mı?
Ben sana tebeşir vereyim. İster misin? Ya da bizimle mi oynayacaksın? Ne istiyorsun? Tebeşir mi istiyorsun? Vereyim mi?
Pembe.
Tamam pembe. Bekle. Seni son kez koşturayım vereceğim. Hadi.
Yürüyün şimdi. Evet.
Ebe ebe. Tamam hadi gel vereyim, gel kalk kalk.
Evet.
Niye şöyle bir kardeşim olmadı ya?